Arkadaşlar bize yazıyorsunuz. Ben on bin liralık mal gönderiyorum, bu kadar özenmiyorum. Kardeş biz deterjan satıyoruz. Bizim ekmeğimiz deterjan. Biz ekmeğimize özeniyoruz. Bedeline özenmiyoruz. Ondan sonra yazıyor arkadaş. Diyor ki biz iki kişi günde bin beş yüz bin altı yüz kargo yapıyorduk. Senin gibi yapsak üç yüz beş yüz yaparız. İki kişi günde bin beş yüz bin altı yüz kargo yapıyorsa iaden ne kardeşim dedim. yüzde on beş yirminin üstünde hasarlı iademiz var dedim. Sonuç dedim. Vallahi dedi patron iflas etti. Edersin kardeşim. Eleman al. Üç kişiye daha faydan olsun. Yok. Sen ben bunu böyle atar gönderirim. Böyle atar gönderirim. Adama gerek yok. Günde beş yüz tane bin tane yaparım. Sonuç iki yüz tanesi geri gelir. Onun için kardeşim yaptığınız işe özenin. Ekmeğin kötüsü iyisi olmaz. Bizim çapımız bu kadar. Biz deterjan satabiliyoruz kardeş. on bin liralık eşya satamıyoruz. Ama bizim ekmeğimiz bu. Biz de ekmeğimize özen gösteriyoruz. Bekleriz. Ekonomikolsun nokta com.